Nabersiniz tayfa? Ben Fantastik Ceo. Naruto animesinin seksen üçüncü bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Evet, cumartesi beğeni ve likes'larını açtı. Ben de gidip hemen Naruto çekmeye başladım. Efsanevi bölümlerden biriydi. Bugün e, yorumlardan dolayı birkaç şeye değinmek istiyorum gerçekten. Özellikle Naruto'yu izlemişsin sen ve bizi kandırıyorsun gibi saçma sapan abuk subuk bokça yorumlar var. Gerçekten sinir bozucu. Ben izlediğim bir seriyi neden tekrar gidip live reaction yapayım? Salak mıyım abi? Böyle salak salak yorumlar beni gerçekten üzüyor. Onun dışında yediğim spoiler olduğu zaman zaten istemsizce size söylemek zorunda kalıyorum. Yediğim spoiler olursa size kesinlikle söylerim. Şu an bildiğim tek spoiler, Kakashi'nin gözünün e, Sharingan'ı Obito'dan aldı ve Obito'nun kim, neyin nesi, ne kadar güçlü hiçbir fikrim yok. Görmedim bile karakteri. E, onun dışında pek bir şey bilmiyorum. Bildiğiniz gibi yani bildiğim bir şey olursa kesinlikle size söylerim zaten ve beğeni konusunda, izlenme konusunda zaten F beş falan yapıyormuşsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, ayar çekiyorsunuz, kesinlikle geliyor bir şekilde. Herkes elinden geleni yapıyor, bundan şüphem olmuyor zaten. Her neyse, bölüm başında Jiraiya ile Naruto zaman geçiriyor. Ee, Kakashi bayağı yaralı, yorgun vaziyette yatıyor. Ee, çünkü Itachi ile savaşmıştı ve Itachi'nin Sharingan'dan maruz kalmıştı Tsukuyomi dünyasına. Ve bu bölümde e, dördüncü Hokage'nin e, Yondaime'ydi değil mi? Yondaime yani dördüncü Hokage oluyor. İsmi öyle geçiyor. Yonda dört diye mi geçiyordu? O şekildeydi. Jiraiya'nın öğrencisiymiş. Bakın bu efsanevi bir bilgi. Sarutobi Sensei'in üçüncü Hokage'nin üç tane Sannin efsanevi öğrencisi var. Bunlardan biri e, Tsunade, Orochimaru ve Jiraiya. E, bu bölümde üçüncü Hokage'nin Jiraiya'yı eğittiğini ve Naruto'nun da kütüğe bağlanması gibi Jiraiya'nın da kütüğe bağlandığı zamanlar aklına geldi. Orochimaru'nun küçüklüğünü, Tsunade'nin küçüklüğünü gördük bölümde ve e, çok güzel bölümdü. Çok sevimli ve huzur dolu bölümde Orochimaru'nun küçüklüğünü görmek, bu böyle biri mi olacak e, diyebiliyorsunuz yani. Böyle bir karakterin bürünecek dememiz aklınıza geliyor. Kötülüğe bürünmesi falan özellikle. E, ondan sonra Sakura'yı gösterdi. Sakura gayet normal günlük hayatına devam ediyor ve bölüm sakin ilerlerken Sasuke Kakashi'nin yanına giriyor ve sürekli Chidori antrenma-, antrenmanı yapıyor Sasuke ve e, Ino, Sakura'nın aklına Sasuke'nin onu kurtardığı geliyor ve Sasuke oysa ki Naruto seni kurtardı diyor ve Naruto Kakashi'den bana Chidori'yi öğret demişti ve Chidori öğretmesini istemişti. Şöyle bir şey var. Chidori e, çakrayı elinde birleştiren bir teknik ve Naruto hemen bunu kolayca yapamaz. Kolay bir teknik değil. Bayağı bir zaman gerekiyor. Öğrenmesi gerekiyor ama benim e, seriden anladığım kadarıyla Chidori'yi Naruto bayağı uğraşsa öğrenebilir. Ama öğrenir mi bilmiyorum. Bayağı uğraşsa öğrenir yani. Neden öğrenmez? Sonuçta yeterli bir çakrası var Naruto'nun. O Kuchiyose no Jutsu ile Gamabunta'yı, kurbağayı çağırması falan zaten yeterince çakrası olduğunu gösteriyor ki Kyuubi'nin çakrası sınırsız bir çakra. O ayrı bir şey. Naruto hangi tekniği öğrenirse öğrensin, yeterince çakraya ulaşırsa yapacaktır. Neden yapmasın ki Kanba'yla aktarılan bir teknik olması dışında. Her neyse.
Onun dışında işte Naruto Chidori'yi öğrenme durumu falan derken dördüncü Hokage Jiraiya'nın e- eğitmesi gerçekten çok ilginç bir şey ve e, belli ki Jiraiya onu çok tanıyor. Acaba Naruto'nun babası mı? Hala kafamda soru işaretleri var ve e, geçen bölümde şey demiştim, acaba dördüncü Hokage Naruto'nun babası mı? Babası ve sonradan Genjutsu ile tüm köydekilerin hafızasını sildi falan teori yollamıştım. Hani kimse Naruto'nun babası olduğunu bilmesin diye, yoksa Naruto'yu öldürürler falan diye böyle bir teori yapmıştım. Bazıları buna gülmüş. Abim, güzel kardeşlerim, yoldaşlarım, tayfa üyeleri. Ben seriyi bilmiyorum. Anladınız mı? Seriyi bilmiyorum ve teori yapıyorum. Bu size saçma gelebilir ama bunlar gayet mantıklı şeyler. Seri bilmediğim bir şey hakkında teori yapmak gayet doğru şeyler ve ben bu yaklaştığıma inanıyorum. Ben One Piece'te çoğu zaman teori yapıyorum. Manga çıkıyor her hafta, onların teorilerini yapıyorum. O yüzden e, teori yapmam benim artık böyle şeyin prensiplerimden biri oldu. Yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir teorim var benim. Başka bir teori daha. Bence Naruto'nun annesi Uzumaki klanından, babası Uzumaki klanından değil. Ee, Naruto'nun annesi bence çok güçlüydü abi. Uzumaki klanındaydı. Ama Naruto'nun babası Uzumaki klanından falan değildi. Normal biriydi bence. Ama Jiraiya'nın öğrencilerinden biriydi. Ee, hani Rock Lee sevgisi falan geliyor bizim içimizden. Normal biri bile en güçlü olabilir düşüncesi gelmişti. Belki de onu bu yere bağlayabilirler aynı şekilde. O yüzden Naruto'nun da Uzumaki olması gayet normal olurdu. O yüzden Naruto'nun babasının, çünkü dördüncü Hokage Uzumaki klanından olsaydı herkes bilirdi abi, demez miydi herkes bu adam Uzumaki klanından? Sadece Naruto'nun babası olduğunu bilmiyorlardır. Naruto'nun babası Naruto'yu yaptıktan sonra e, Naruto doğmuştur ama dördüncü Hokage'nin babası olduğunu bilmiyorlardı. Böyle ufak tefek aşk oyunları olmuştur arada. E, ve Uzumaki klanı neden kimse yok falan derken son kalan kişi bence annesiydi veya annesi falan ailesi komple kendini feda etti Kyuubi zamanında. Böyle bir şey olmuş olabilir. Gayet mantıklı değil mi? Olabilir. Antik dönemlerden kalan sağlam bir klan, Uzumaki klanı gibi bir şeyler olabilir. Bilmiyorum. Bunlar benim teorim. Ondan sonra teori yapıyorum. Sen biliyorsun seri, Allah belanı versin falan, bizi kandırıyor. Saçma sapan gereksiz yorumlar atmayın. Seriyi tabii bilmiyorum. Yok artık ya. İşim gücüm yok. Bilmediğim bir seriyi gideceğim, tekrar çekeceğim. Bir sürü seri var zaten. Herkes çek izle diyor. Zaten benim prensibim var. Eğer böyle bir izlediğim seriyi tekrardan izlemem yani. Kesinlikle. Bir sürü seri varken, mükemmel animeler, mangalar, yabancı diziler, filmler varken neden aynı şeyi sürekli tekrar izleyeyim? Bu başarı soru. Her neyse, Sasuke odaya giriyor Kakashi'nin yanına ve diyor ki, orada zaten biri içeri giriyor. Diyor ki Ita- Itachi gelmiş Naruto'yu arıyormuş falan diyor ve e, Sasuke bunu duyuyor. Sasuke'ye bunu söylemesi gerçekten çok kötüydü. Zaten Sasuke yeterince endişe ediyor. Naruto benden güçlendi. Naruto'nun ölümünü görmek istemiyorum falan. Endişe ediyor Naruto ve Sakura için. Sasuke direkt koşuyor Jiraiya ile Naruto, Naruto'yu aramayan. Jiraiya ile Naruto ise Konak adlı bir şehre gitmişler ve e, bu şehirde birkaç kız görüyor. Jiraiya kızın peşine takılıyor. Kızla zaman geçiriyor. Naruto ise odada çakra kontrolü yapmakla, antrenman yapmakla meşgul. Neyse, Sasuke hızlı hızlı koşuyor falan derken arada böyle bir Akatsuki'lerden birini gösteriyor hızlı hızlı koşan ve bu bölüm efsanevi bilgilerden daha birine, e, bilgine, bilgilerden birine daha ulaştı. Kisame ile Itachi'nin arasında bir konuşma var. Jiraiya ile Naruto'yu takip ediyorlardı. Itachi ve Kisame şundan bahsetti. Kisame dedi ki ben onu yenemem, o benden çok güçlü, efsanevi üç sahnelerden biri.
Belki sen kafa kafaya onunla dövüşürsün dedi Itachi'ye. Ve Itachi de dedi ki belki ikimiz birden ikimiz birden ölebiliriz ya da dedi kafa kafaya ben onu götürürüm o da beni götürür falan dedi. Bu demek oluyor ki Itachi Jiraiya'dan güçlü oldu. Kısmen onaylandı. Hayır, Jiraiya'nın Itachi'den güçlü olduğu onaylandı. Jiraiya Sensei'nin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bir Hokage seviyesinde biri. Bu bir aşikar zaten. Jiraiya çok güçlü ve Itachi'yi alır mı almaz mı konusu herkesin kafasında soru işaretleri yaratır. Bu konu hakkında pek bir bilgim yok çünkü serinin ilerleyen kısımlarını izlemedim. Ama ee, Jiraiya'nın gücü hakkında hiçbir şey görmedik. Ama söylentilere göre Itachi kendi bile söylüyor. Jiraiya aşırı güçlü ve Itachi'yi yenecek seviyede bir, hatta Itachi'yi haşlar bile belki ya da Itachi onu yener, bilmiyoruz. Şu an pek bir bilgi sahibi değiliz şu konu hakkında. Ama ee, ama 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 bilmiyoruz işte ya. Itachi'ye kafa tutacak ve Itachi'yi alabilecek bir varsa o da Jiraiya'dır şu an gördüğüm kadarıyla. Ve serideki en güçlü karakterler şu an gördüğüm kadarıyla Itachi ile Jiraiya ve e, diğer Orochimaru, Itachi ve şey Orochimaru, Jiraiya ve diğer üç sahneden biri olan Tsunade olacaktır sayfa. Bence bunlar önemli bilgilerdi. Sasuke gidiyor Jiraiya ile Naruto'yu aramaya ve odaya girdiği zaman ki yanlış odaya girmiş, Naruto'nun karşısına Itachi çıkıyor ve bölüm orada bitiyor. Abi Itachi Naruto'nun yanına geldi. Peki bundan sonra ne olacak? Ne olacak? Gerçekten kafamızda bir sürü soru işareti var. Itachi geldi, Naruto'yu ne yapacak? Ne olacak? Sasuke onu hemen bulacak mı? Of, gerçekten bir sonraki bölüm çok heyecanlı tayfa. Itachi ne yapabilir ki Naruto'yu? Ne olabilir? Naruto'yu mu kaçıracaklar? Böyle bir şey olsa oha derim be. Düşünsenize Naruto kaçırılıyor. İşin içine Orochimaru falan giriyor. Sasuke Orochimaru'yu bulmaya gidiyor falan. Hatta Orochimaru dedi ya Sasuke'ye gelip birini bulacaksın falan. Gidip Orochimaru'dan eğitim alacak olmasın Sasuke. Çünkü zamanında Jiraiya gitti eğitti dördüncü Hokage'ye. Orochimaru da gidip Sasuke'yi eğitirse ki o da üç sanninden biri. Gayet güzel bir güç ortaya çıkar abi Sasuke'den. Gayet mantıklı. Her neyse, bu incelemenin sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bir sonraki Naruto inceleme ve live reaction'larda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın yoldaşlarım. Hoşçakalın.
我慢の連続だったろう。心で。